Selamun aleyküm. Arkadaşlar farklı bir damdayız. Ee, burada altmış kadar uçan var maşallah, güzel. Damın konumu bu şekilde. üç tane kümes var. Etrafı böyle. Abilerim selamünaleyküm. Hiç dönüp bakmıyorsunuz ya Ufuk abi.
Selam. Gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhaba abi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Adnan abi.
Merhaba.
Adnan abim zaten maşallah her videomuzda var Allah'a şükür.
Hoş geldin.
Beraberiz, yan yanayız, komşuyuz zaten.
Evet.
Ufuk abi bunlar yavrudan var, tutsak olanlar var, garip olanlar var.
Var. Var.
Bastırdın altmış tane zehir gibi uçuyor.
Aynen. Aynen.
Ben de görüyorum zaten, benim oraya da geliyorlar maşallah. Her biri erkek arkadaşlar bunların. Hiç dişi kuş yok aralarında. Tam zaten gördüğünüz gibi gayet güzel. Tertemiz yerler, damlar, kümesler. Bu aralar bu çekme örtler moda.
Aynen.
Karışmaya sen bırakmıyorsun herhalde abi bildiğim kadarıyla.
Yok, ben zevkine yapıyorum bu işi.
Keyfine böyle uçuruyorsun, konduruyorsun.
Keyfine, pazar günleri bir hobi olarak.
Vakit oldukça. Aynı benim gibi.
Aynen. Aynen.
Biz de öyle işten güçten bir pazar günü vakit buldukça
Aynen.
uçuruyoruz, konduruyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Bizim de hedefimiz böyle bir elli altmış kadar güzel bir bölük olması.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Adnan abi senin burada bildiğim kadarıyla emeklerin var.
Aynen.
Emeklerin var.
Evet.
Bir dönem berabermişsiniz maşallah.
Aynen aynen.
Aynen.
Kaç tane kaçırdıydınız abi bir seferde?
Birlikte yapıyoruz. Yani yüz yüz elli tane kuş kaçırdık.
yüz seksen tane
yüz seksen tane bir seferde kaç kuş bıraktınız o zaman abi?
Aynen.
yüz seksen tane var.
üç yüz seksen kuş aynı anda bıraktınız buradan.
Aynen.
yüz seksene gitti.
Aynen öyle.
<laughs> Osmaniye'de bir ilktir ha.
Aynen aynen.
Samimi söylüyorum.
Millet millet bayram etti yani o zaman.
O gün değil mi?
Aynen.
dört tutan, beş tutan.
Aynen.
Tutan oldu canım.
sekiz tutan, beş tutan.
Ama bir bölük yerine gitti diye duydum.
Kimisi geri verdi kuşumuzu, kimisi vermedi. İskenderun'a bir bölük yerine gitti.
Aynen, aynen.
Bir kaç tane, bir kırk elli kadar.
Adnan abinin almış olduğu kuşları, Adnan abim elli beş tane kuş getirdi sağ olsun damımıza hediye olarak.
Yani tabii elli elli beş kadar. Evet.
Hepsi tek sefer <laughs> uçağa
Tek seferde
Tek seferde
Evet.
Allah rızası için bir tanesi bir
adamın yavrudan kuşuydu.
Evet.
tanesi
Hepsi yerine gitti.
Maşallah.
bir tanesi basmadı sağ olsun. İki ayda emek verdik.
<laughs> Evet.
Yem yedirdik, karnını doyurduk.
Evet.
Vatandaşın kuşunu geri İskenderun'a teslim ettik.
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
İyice güzelce baktık de.
Aynen aynen.
O zaman e,
Tatile gelmiş kuşlar, öyle söyleyeyim.
Tabii tabii tabii.
o zaman kuşlar bu kadar şey değildi yani. Yüksek paralarda değildi. Aldığımız kuş iki, iki buçuk liraydı.
Değil mi? Bir bölük o da.
Aynen öyle. elli elli beş tane kuşu o paralara alıyorduk. Şimdi nereden baksan
beş yüzlerden yedi yüzlerden başlıyor.
yedi yüzlerden beş yüzlerden kuş başlıyor şu anda.
Şöyle çakmaklı kanat görünce benim kuş geliyor aklıma. Geçenlerde çocukla görüştüm, yakalayan arkadaşla. Vallahi abi uçuyor zehir gibi dedi maşallah. İyi dedik, hayrını gör. Çitlin yok herhalde Ufuk'a bildiğim kadarıyla.
Yok, çiftli yapmıyorum.
Şu kümeslere bir bakalım abi.
Daha
Kümeslerine de bir bakalım içine.
Çitlimiz vardı. Çitliyi bozdular. Hep yavrudan bu kuşlar zaten.
Zaten bir çit de benim orada.
Evet, çitli, çitliyi hep dağıttı.
Arkadaşlar kümes bu şekilde. Ee, çok yüksek değil.
Böyle yerleri görüyorsunuz. Yani kış olduğu için temizlenmiyor. Öyle söyleyeyim. Sadece e, pürmüzle yakılıyor arkadaşlar bu kuş. Evet, abilerimiz kuşu kaldırdı. Bir de uçarken çekelim videolarını.
Evet, bir kırmızı gümüş geliyor bakın. Kuşun içinde.
Hadi inşallah yakalarız.
<laughs> Yok, komşununmuş o da. Bak, koltuğun kuşuymuş.
Koltuğun kuşu muymuş abi?
Bakın oraya dövünüyor.
Diğer kümeste var kuşlar. Diğer kümeste var.
Dövünüyor. Şurada da var.
Oraya da çekeceğiz abi inşallah. Şu uçanları bir güzel çekelim. Maşallah. Kuş Allah var, çok da güzel uçuyor. Ee, ben zaten benim oradan, bak benim dam görünüyor arkadaşlar.
Aynen.
Şu sarı kırmızı bina. Benim dam. Kümeslerin kapısı görünüyor. Ben zaten benim damdan Ufuk abiyi görüyorum. Takip ediyorum. Uçuruyor, <laughs> konduruyor.
Şurada arkadaşların kuşları var, koltukların bak.
Evet, şurada koltuklar var arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şuradan çekersen daha net çekersin.
O kırmızı gümüş geçenlerde benim oraya da geldi bir.
Evet.
Maşallah e, uçuyor o kırmızı gümüş. Sağlam bir kuş.
Evet.
altmış adet güzel bir bölük. Bizim de hedefimiz bu. Yani çitliden yavrudan yapmamızın sebebi bu. Maşallah Ufuk abi kırk bir tane yavrum var. kırk bir kere maşallah. Onları inşallah bir bastırırsak. Burada da herhalde tutsaklar var abi.
Yok, tutsaklar değil.
Tutsak, çitli falan mı abi bunlar?
Kendi, kendi almış olduğumuz yavrular var.
Yani şu Filistin uçan kuşundu sanki senin.
Uçan kuşumuz.
Buraya ayırmışsın.
Ha, bugün bugün ayırdık.
Benimkinin aynısı maşallah.
Bunlar diğerleri de kendi damımızın yavrusu.
Ha bunlar damın yavruları.
Aynen.
Zaten şu taklacı senin maskotun, onu ben daha önce de görmüştüm.
Aynen. Aynen. Bunlar kendi evimizin yavruları.
Kara İsrail iki taneydi abi.
İki tane. Dişisi öbür tarafta.
Ha bu erkek olan teki.
O erkek olan.
Hmm.
Bunlar kendi yavrularımız.
Vallahi inşallah bunlar da abi bak morun maşallah kalem gibi.
Evet. Aynen.
Allah esirgesin. Bunlar da eklenecek diyorsun yani zamanla.
Aynen aynen.
Yavru kümesi burası.
Yok, şu anda da uçuyorlar zaten de.
Ha uçan kuş yani bunlar.
Uçan kuş uçuyor.
Gerçi doğru söylüyorsun. Şu kırmızı gümüş falan ben daha önce görmüştüm senin uçanların içinde.
Uçuyor uçuyor. Aynen.
Burası da bu şekilde arkadaşlar yavru kümesi.
Uçuyor bunlar ne? Aynen. Bunlar da yeni daha yeni sün oluyor. İki tane keşbirak kuyruk.
Hmm.
Bunlar. Kuyrukları full beyaz.
Maşallah.
Kanatları göğ.
Maşallah abi.
İki tane.
Maşallah Allah esirgesin.
Amin.
Allah tadını aldırsın abi.
Amin amin cümlemize.
Allah utandırmasın.
İnşallah.
Böyle damları, böyle kuşları severiz. Pazar gününün neşesi işte. Yani pazar gününü,
İşte burada bir gün evde kalıyoruz. Ondan, bundan da neşe bulmaya çalışıyoruz. Bir hobi olarak.
evet.
Yani ticari amacı yoktur.
Stres.
Ama bir stres atmak amaçlı.
Abim kümeslerin üstünü konar olarak kullanıyor bu arada. Ee, bu şekilde bir sistemi var. Diğer taraf e, yol tarafı biraz
Karapostamız da yine yavru.
burada yerinde yavrudan abi, doğru mu?
Yavru.
Bir kara posta da bende var senin kara postan.
Aynen.
Yavrusunu da dün e, Adnan abi inceledi.
Abi.
Sakın bu çitliği bozma dedi.
Bozma dedim ha, güzeldi.
Çok güzel böyle zümrüt siyah bir kara posta yavru aldık.
O hediyemiz sana.
Eyvallah. Yani şöyle söyleyeyim, bu damın benim orada en az altı yedi tane kuşu var. Sarıgüllü'nün yavrusu var maşallah. Sarıgüllülerin. Sarıgüllüleri var bizim Ufuk abinin benim orada.
Benim orada Ufuk abiden aldığımız uçanlar var.
Tuttuğumuz kuşu genellikle satmak hediye ederiz.
Evet. Abimin sistem bu tutuyor. Yani satmadan ziyade hediye ediyor eşe dosta. Yani ticari amaç güdülmediği buradan belli. Yani bundan ticari amaç güdenler oluyor tabii ki. Evini geçindirenler de oluyor. Biz hobi olarak yapıyoruz. E tabii yerine göre biz de insanların beğendiği kuşları e, biz de satabiliyoruz yani, olabiliyor. Evet. Mor keşbir buraya geldi.
O bölükten bir tane şu kaldı.
İskenderun'dan alırız.
İskenderun'dan şu e, mor kanat gibi olan.
İskenderun'da.
Ha, kalktı.
Bak ha, kalktı.
Evet.
Bir tane şu öndeki var bak.
Mor alacağı.
Mor alacak.
Orada başka da kalmadı.
Bu kayboldu dediğim bu muydu abi geçenlerde senin oraya gitti kayboldu dediğin kuş bu muydu?
Yok.
Yok geldi.
Değil mi? Gelmedi mi o?
Geldi ya.
Geldi mi? Bugün e, Osmaniye'de arkadaşlar Güvercin Festivali de var. E, bugün de dökme yapacaklar. Bir bin iki bin kadar bırakacaklar bildiğim kadarıyla. Memleket bayram edecek. <laughs> Gerçi millet öyle tutulacak kuşunu bırakmaz usta.
Milletin yavuz kuşu.
He.
<laughs>
Adam karışma kuşunu bırakır yani.
Aynen. Dökme yapan kuşu bırakırlar.
Tabii. Güvende yani çok olsa belki kuş kutunun içinde falan kendinde değilse belki bir ihtimal tutulabilir tabii.
Karışma yapan kuşu bırakırlar. Aynen aynen. Tutulabilir yani. Tesisleşebilir. Kutuya. Belki hasta olabilir kutuya girdi diye.
Evet.
Çarpılabilir.
Rahatsız olur, çarpılır dediğin gibi. Allah biz bir tane tuttuk sabah, onu belirteyim. Ee, bir tane göğ posta tuttuk.
Allah.
Filtekeledik duruyor. Hep göğ posta tutuyor usta.
Aynen. Gök posta tutuyoruz.
Hep göğ posta tutuyor. Bir karabangoyla mor bango tuttuk geçen. İkisini de bastıramadık.
Postalar bu aralar çok revaçta olduğu için.
Geçen akşam tuttuğum tipi ne yaptım, bıraktın mı?
Duruyor da bugün bırakak dedim de Adnan abi yok kuşu doyurmuşsun dedi.
Evet. Şimdi şimdi pazar ya.
Akşamdan yemledim ben.
Aç karnına bıraktım.
Evet.
Akşamdan yemledim.
Şimdi karnını doyurmuş kuşun. Kuşu diyor bastıralım diyor.
Olmaz.
Ben de dedim kuşu bastırırsan gider.
Evet.
Karnı aç.
Bay bay yapar sana dedim.
Karnı aç yapar zaten. Tok
Aynen.
Doğru. O yüzden bırakmadık ama maşallah tip damda zangır zangır ötüyor. Ufuk abiyle beraber yakaladık arkadaşlar bu arada.
Evet.
Akşam sekiz buçukta geldik onu. Ben karışma kuştur dedim. Ufuk abi elini aldı kardeşim dedi. Fırtekeyi yeni açmışlar.
Evet.
O kuş dedi akşam üzeri bırakmışlar. Basmamış, ışığı da görünce geldi kondu dedi. Bakalım inşallah.
Yeni çözmüşler.
Evet inşallah bizim orada uçar.
Bu Ufukcuğum bu yerdeki kuşlar neci kardeşim?
Onlar e, dişiler.
Dişi mi?
Evet.
Bunlar erkekler alem yapsın diye mi buraya bırakıyorsun abi?
Bunlar senin?
Onlar yani bir nevi gıdasını alsınlar onlardan.
Ee, evet yani.
Ne onlardan gıdasını aslında. Yani kötü kuş da yok ha, platin falan.
Onların üçü de tutsaktı.
Bak üçünü de tutmuş arkadaş.
Onların üçü de tutsaktı.
Üçü de tutsak.
Evet, üçü de tutsakmış bunlar.
Maşallah abi.
Güzel bir Hollanda alacası da var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bizim de vardı. Yakalattık. <laughs> Olabiliyor, yapacak bir şey yok.
Bu Hollanda alacasını tuttu herhalde bu arkadaş. Aynen.
Abi bunların birçoğu gördüğüm kadarıyla yavrudan tutsak.
Aynen tutsak.
Çünkü
Aynen.
Tutsak abi.
Kendi yerleşen.
garip garip çok bastıramadık dediler.
Yüzde, yüzde otuzu tutsaktır.
Evet.
yüzde otuzu tutsak.
Gerisi kendi evinde yavru.
Evet yavrusu.
Çünkü damın e, yeri, konumu çok güzel, genişliği. Zaten konarga kümeslerin üstü. Şurada herhalde birkaç tane çitli var. Onlar da öyle kendi çapında.
Onlar Adnan onlar.
<laughs> Onlar Adnan onlarınmış arkadaşlar.
Onlar, onları bana hediye olarak yapmış.
Şimdi Adnan abinin orayı da çekeceğiz.
Bey.
Şu görüntülerde olan abimiz güvercin için ev yaptırdı.
Evet.
Bilginiz olsun. Sadece güvercin için ama bir görün. Yani kale gibi. Daha yapımı devam ediyor. İnşallah onu da çekeceğiz.
Evet.
Burada da yavrular, ufak tefek çitliler var.
Aynen ufak tefek çiftliler koymuş. Bunları diyor senin oraya götürelim.
Evet.
Yani bir ardizor görmek isterdik. İspanyol posta görmek isterdik ama kara keşbir.
Kara keşfir var.
Adnan'ıma şöyle bir baştan açma kara keşfi.
Ama güzel bu kara keşfir de.
Evet. Baştan açma kara keşbir.
Maşallah yok güzel.
Evet.
Güzel bir keşfirmiş.
Evet.
Ondan sonra
Ama biraz eser görmüş sanki abi hafiften.
Aynen kafasında bir.
Çitli de bir şey olmaz. Zarar olmaz bence yani.
Adnan'ıma şöyle bir karalacak kuyruğu beyaz.
Hah. Posta abi. Posta.
Posta.
Evet.
Bak ardizor değil ama karalaca kuyruğu beyaz posta.
Evet. Kanatları da kara olsa.
Ama Adnan abi ardizor diyor, İspanyol diyor.
Evet. İspanyol, ardizol, pembe.
Bir tane böyle
Böyle böyle kuşlar revaç olmasını isterdik ama.
Şimdi arkadaşlar bu
şu şekilde bir karalis.
maşallah güzelmiş.
Evet. Şimdi kale yapıyoruz. Bunları da götürüp koyarsak bize şey yaparlar, gülerler yani. O yüzden iyisini koyacağız yani. <laughs> Bunlar bunlar hediye.
Bunlar bunlar da güzel kuş abi. Karalaca kuyruğu beyaz posta falan yani.
Bak.
Baştan açma keşfir.
Görüyor musun?
Böyle bir kara İsrailli çiftisi.
Böyle bir kara İsrail çitli arkadaşlar. Diğeri erkeği yan kümesteydi gördünüz. Bu dişisi maşallah hatasızmış. Bunlara bir de Gazze demeye başladılar abi. Onun arasında bir fark mı var yoksa?
Yok abi, ismi hoşumuza gitmiyor ondan dolayı.
Ha, anladım.
Bakın arkadaş.
Doğru.
İsrail'in hoş, ismi hoşumuza gitmiyor.
Atmaca geldi. Kaldırdı komşunun kuşunu. Görüyor musun bak?
Anladım, doğru. İsrail ismi hoşuma gitmediğimiz için Gazze'ye çevirdik diyor.
Burada evet. Gazze'ye çevirdik evet.
Bu e, bizim koltuğun kuşu
Koltuğun kuşu.
Bura komple he, evet elvan arkadaşlar.
Musa Deveci'nin.
Bu damı da inşallah çekeceğiz bir gün.
Evet.
Ee, bakalım kısmet olursa. Evet karıştı. Yere ayrıldı. Malum bizim buralarda kuşçu çok. Her yer kuş, her yer dam. Osmaniye'de de hobi bu şekilde. Adnan abinin orayı ben de çok merak ediyorum ama henüz daha yapı denetimde abi.
Aynen, aynen. Yapı denetimde olduğu için.
Yapı denetim bittiği zaman inşallah kümesler de bitecek. altı tane kümes var.
Tabii çok güzel. Çok güzel kuşlar koyacağız.
Elvan kü... Evet öyle dediğin gibi abi yani e,
Evet, İspanyol, Ardizor, pembe posta.
pembe posta,
Bu şekilde yapacağız. Yani e, aynen sırtı kısırlar
kara nakışlılar, kırmızı nakışlılar, aynalılar. Onlar tabi hepsinin kümesi ayrı ayrı.
ayrı ayrı olacak.
Arkadaşlar burada bu şekilde görüşmek üzere.